Merhaba Hercai Dizi TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Ebru Şahin ödül alınca Akın Akınözü bakın Ebru Şahin'i neden tebrik etmedi? Bilindiği gibi Hercai'nin yıldızı Ebru Şahin her iki dalda da ödül aldı. Ebru Şahin yılın en iyi başarılı kadın oyuncusu ödülü ve yılın en iyi çıkış yapan kadın oyuncusu ödüllerini aldı. Ancak Akın Akınözü de ödül alamamıştı. Ebru Şahin'in ödül almasından sonra Hercai'deki bütün oyuncu arkadaşları sosyal medya hesaplarından Ebru Şahin'in ödül almasını tebrik etti ve Ebru Şahin'e güzel övgüler paylaştılar. Ancak Akın Akınözü Ebru Şahin'in ödül aldıktan sonra herhangi bir sosyal medyada kutlamasını yapmadı ve gözler Akın Akınözü'nü aradı. Akın Akınözü neden böyle bir şey yaptığına dair sorulan sorulara edinilen bilgilere göre Akın Akınözü sevgilisinden dolayı Ebru Şahin'e uzak duruyormuş. Ebru Şahin'e yaklaşmadığı için de böyle bir girişime yelken açmış ve bu sebepten dolayı da Akın Akınözü Ebru Şahin'in ödül almasını kutlamadı ama herkes Ebru Şahin'i kutladı. Sizler de Ebru Şahin'i seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.